Ya ben bu koltuklarda hep böyle oturma ihtiyacı duyuyorum şöyle ya.
Sizin aynen doğru. Otur oğlum. Benim pandufum gözükmüyor değil mi?
yüz altmış.
Fazla dokunma ama direkt düşüyor.
Tamam mı?
Erkek erkekliğimize laf gelmesin ha.
Aynen. <laughs> Erkekliğimiz zayıflamasın.
yüz altmış dokuz evet.
Bakayım bir kaldır yavaş yavaş indir bakayım.
O da çalışmıyor.
İndir.
Ağırlık yetmiş dokuz oluyor işte.
Yok yok.
Şöyle gözüküyor mu? Bak bakayım.
Ben nasıl gözüküyorum çok merak ettim şu an.
Orada tam şey var.
Bayağı
Gözüküyor bu arada.
Yani şey Bu şey bu Ege ders
Bak, yap bakayım.
Şöyle.
ders Aynen bu arada şeyi kullanıyor bütün
Çok yapma onu.
Çok yapıyorum.
üniversiteler.
Gözüksün ya, pantofon olacak.
Sonra ma mahallede <laughs> mahalleye inemeyiz ha.
Evet, üniversiteler. Çok dizayndan yanlış.
Kayıtta mısın? Kayıttasın.
Kayıtta mıyız?
Biliyorum.
<laughs> Siz geçin kanka bizim odaya, rahat edin orada.
Evet, deneyeceğiz.
Başla hocam.
Hazır mısın Bahadır?
Hazırım hazırım ben.
<clears throat>
Benim not
CineMance kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan iki ay sonra uzun bir süre yoktuk bildiğiniz üzere.
İki ay sonra.
Kanalın iki üç takipçisi farkındadır belki. Bir film çektik, kısa bir film çektik. Ondan sonra dedik biraz mola verelim. Nefes alalım. Dedik iki ay olduğunu bekleme.
Sonra Yunus Emre
<laughs> iki ay olacağını tahmin etmedik. Dedik bir iki hafta ara veririz. O ara oldu iki ay. Ama yeniden sizlerleyiz şimdi. Beraberiz. Ve ikinci sezon <laughs> ikinci sezon diye yeni değişikliklerle gördüğünüz üzere yeni bir mekanımız var artık.
tekrar ikinci sezona.
Burada çekeceğiz. Burada devam edeceğiz. Ee, Pieces of Woman'ı inceleyeceğiz bugün. Videoya geçmeden önce bir duyuru yapacağım. Ee, bildiğiniz üzere işte yeni bir kısa film çektik. Şuradan izleyebilirsiniz. Ee, o filmle ilgili sorular istiyoruz sizden. Onun filmin kamera arkasıyla ilgili bir video çekmek istiyoruz. Sizin merak ettikleriniz varsa film nasıl çekildi, neler oldu, zorlandığınız anlar nelerdir vesaire. Bunun gibi sorularınızı yorumlara bekliyoruz.
Aynen.
Yorumları toplayıp güzel bir video çekeceğiz sizin için. Diyelim ve o zaman başlayalım Bahadır Bey, buyurun.
Oğlum şuradan çok değişik oldu. Demir'in yanından görüyorum seni.
<laughs> ben, ben böyle bak.
<laughs> Alışamadım ben buraya ya. Dur. <clears throat>
İlk videomuz buradandı Bahadır. Nasıl alışamadım?
Bu yoktu.
Doğru şey yoktu. <clears throat>
Ciddi hissettim kendimi, rahat olamadım. Tamam aynen. Piece of, Pieces of a Woman.
Piece, nasıl? Pieces of Woman.
Pieces of a Woman işte.
Tamam. Kadınların parçaları mı? Kadın parçaları mı?
Kadının işte parçalı çok.
Woman mı? Woman mi?
Woman.
O zaman bir kadın.
Bir tane kadın var.
İngilizce öğreniriz. <laughs> Bir tane kadın var. Bir kadının hayatımda izlediğim en büyük, en uzun introya sahipti.
iki bin, iki bin yirmi filmi galiba aynen.
<laughs> Girişe sahipti yani.
kırk saniye falan da böyle. Nasıl?
otuz dakikaydı lan, nasıl kırk saniyede? Şey, title gelene kadar.
Ha şey tam giri, giriş sahnesinden bahsediyorsun ha.
Giriş sahnesi. Hayatımda <laughs> yani title normalde nedir?
Film kanka orası. <laughs> Intro değil orası. Orada akıyor film yani.
Normalde nedir? İlk bir iki dakika olur, beş dakika olur, sonra title gelir değil mi?
Hı hı.
Mesela şeyinki de Good Time'ınki de uzundu bayağı.
Ha sen o manada dedim, anladım tamam.
O on yedi dakika Good Time'ınki de. on yedi, on yedi dakikadan sonra işte yazılar geliyor, jenerik akıyor falan vesaire.
Tamam.
Bununki otuz dakikaydı böyle. Ve güzel bir otuz dakikaydı.
Bayağı iyiydi bu arada.
Girişi çok iyiydi. Çok kesilmedi yani.
Çok güzel orası.
Tek çekimdi genellikle. Bazı yerlere ufak ufak kesmeler yapmış. Kestiği yerleri de çok belli etmemeye çalışmış. O hoşuma gitti yani.
Bayağı tek çekim. Film, bu filmde bayağı tek, tek çekim vardı zaten. Birkaç kere dikkat ettim. Devamında da vardı.
Mekan kullanımı çok iyiydi filmde.
Devamında da vardı.
Şey konu, ilkten şeyi konuşalım mı? Beğendik mi beğenmedik mi filmi?
Beğendik.
Sen beğendin mi filmi?
<laughs> Ben şu filmi çok beğendim. Bayağı beğendim.
Ben filmi beğenmedim, hiç beğenmedim.
Hiç mi beğenmedin? <laughs> Harbi mi?
Ben hiç beğenmedim filmi.
Oğlum desene konuşalım. <laughs> Övüyorum ben burada. Ben...
Ben ilk yarım saatini çok çok beğendim.
Hı hı.
Hat- Hatta ilk yarım saat değil. İlk bir, bir buçuk saat falan bayağı güzeldi. Son kırk dakikada bayağı kötü oldu. Benim için direkt bunu kapatasım geldi.
Aa.
Ne alaka falan oldum böyle.
Hmm.
Oradan sonra ben de bitti. Yoksa bayağı iyi gidiyordu yani şey olarak. İşte hani bir sıkıntılı bir hamilelik süreci işte kötü bir olayla sonuçlanıyor.
Anladım. Evet.
Onun işte hem ailevi sorunlarına hem de bizim aile sonuçları nasıl doğrulur onu, bunu çok güzel anlatıyor falan filan diyorum böyle hani. Herkes bir anda birbirinden soğumaya başlıyor vesaire vesaire ama ondan sonra film böyle şey yaptı sanki.
Aynen öyle. Sıradan yani.
Böyle bir direksiyon çevirdi. Bizim adam bir anda kötü çıktı böyle. Şerefsizin teki çıktı.
Ama adam zaten o potansiyelde bir insandı. Onu...
Yok işte ben hiç oraya girmesini hani bekledim. Ben direkt hani bu olay insanları nasıl etkiledi, nasıl birbirinden uzaklaştılar diye böyle kafamda kurmuşum.
Anladım.
Belki beklentimden dolayıdır. Hiç bilmiyorum.
Anladım. Açıkçası bence bu dediğine hizmet etti film bence. Çünkü hani adamın adam kötü olmadı bence. Adam hani herkes şimdi ortada çok büyük bir olay var. Bence dünyada yaşanabilecek en büyük olaylardan bir tanesi, en kötü olaylardan bir tanesi.
Yani.
Çocuğunu kaybediyorsun hani doğduğu an.
Aynen.
Ve bunun etkilerinin nasıl olacağını bilemiyorsun açıkçası. Ben o yüzden de kimseyi orada yargılamadım ve şey yapmadım.
Ben kişisel bir şey sorununa dönmesine hoşuma gitmedi.
Anlatmaz.
Ben yoksa hani genel olarak birbirlerine soğumaları mesela etkilese.
Hmm.
Bir de şey klişesi çıktı sonradan işte şu parayı al ve kızımı kızımın peşini bırak.
Ben onu anlamadım lan orayı. Orası niye birden oradan keskin böyle hani normal sohbet ederken birden keskinleşti orası, al parayı bir daha kaybol falan.
Ha bir an aynen böyle işte ben seni hiç sevmem aslında şöyle falan bir oldu.
Onu biliyorlardı zaten.
Sonra bu parayı al ve benim kızımın peşini bıraka döndü. Sonra kız bunu bıraktı şeye, havaalanına.
O o sahne çok güzeldi ya.
Yani ben işte dedim o tam al şu kızın peşini bırak kısmından sonra bir tık böyle şey oldum.
Ben şunu yalan söylemeyeceğim, bence de film şey olmadı.
Bir uzaklaştım.
Hani film böyle yükseldi, ondan sonra böyle oldu, düz oldu. Ama benim ben, o düzlük de o sadelik de benim hoşuma gitti. Şeyden sonra yalan söylemeyeceğim. Hani o dediğin yere kadar gerçekten bir buçuk, ilk bir buçuk saat çok iyi.
Hı hı.
Sonra biraz tekrara ya da sıradanlığa bağlıyor. Ama ben yine keyif aldım çünkü karakterlere çok ısındım.
Anladım.
Mekanı çok iyi ısıttı benim bir de. Filmin atmosferi çok güzeldi.
Anladım anladım.
Benim o bakımdan hoşuma gitti yani.
Ben bir filmin ne demek istediğini de tam olarak anlamadım. Hani fi- filmin sonunda kadın çıktı. Aslında bu kadın suçsuz değil, işte hiçbirimiz suçlu değiliz. Bu olaylar yaşanabilir böyle gibi bir mesaj tarzı bir şey vermeye çalıştı böyle kadın. Yakalayamadım.
Mesajdan ziyade şöyle bir şey var. Ben film boyunca mesela kadında bu söyleyecekleri o hani mahkemede en son konuşuyor ya bu kadın böyle böyle diye.
Hı hı.
Onların hepsinin biriktiğini ben hissettim açıkçası.
Aynen o, o hissiyat bende de var bu arada katılıyorum.
O yüzden onun söylemesi böyle bana çok böyle cheesy falan gelmedi yani. Ben onu bekliyorum zaten o anı.
Anladım.
O yüzden o hoşuma gitti ya. Benim dediğim gibi detaylar çok iyiydi. Elma detayı benim acayip hoşuma gitti ya. Ben ben niye o kadar bayıldım onu hatırlıyorum.
Elma fena değil. Ben şey yaptım.
Ben filmde bitti mesela diyorum ki ben bu elma olayına niye bu kadar takıldım mesela dedim. Niye bu kadar sevdim?
Fena değildi elma olayı bu arada aynen.
Çünkü şeyde filmde hiçbir şekilde ben bir şey ilk başta sandım. E, siyanürle ölmek isteyeceğini sandım şey. Elma çekirdeğinde siyanür varmış yani.
He sen uçmuşsun şey.
Hepsini biriktirip intihar edecek falan gibi sandım. <laughs> Öyle bir şey sandım dedim. Elma ne alaka?
Bunları biliyor muydunuz şeyinden böyle Face, Facebook'ta elli tane elma şeyi yerseniz ölürsünüz.
<laughs> Facebook'ta. Hepsini aynı anda atarsanız ölürsünüz.
<laughs>
<laughs> Kadın da orada geziyor, orada görmüş falan. Sonra ve sonra elmanın ne olduğunu da açıklamıyor. Sadece dedi ki bebeğim elma kokuyordu diyor. O sana yetiyor.
Aynen ondan sonra.
Bir cümle sana bütün o filmde yaptığı yetiyor.
Orada orası fena değildi şey olarak. Böyle ne denir ona? Öğe mi deniyor işte ekliyor böyle şey filme.
Evet evet filmde öğeler çok güzeldi.
Filmi doldurmak için.
İşte hani Mesela film filmin ben en çok şunu beğendim. Film öğelerle çok doluydu. Hani mesela biz bunu şeyde çok yapıyoruz hatırlarsan. Nurlu Gecelerini konuşma yapıyoruz hani. hani. Kayıpta denedik biraz. <laughs> Hani an, nesne, nesnelerle anlam yükleme. Bu filmi çok ağırlaştırıyor aslında, yoğunlaştırıyor.
Tabii anladım anladım.
Bu film de bunu yapmış ama film ağırlaşmamış. Hani yoğunlaşıyor film. İşte çocuklar işte cama ellerini bırakıyor falan, yanında babasıyla oynuyor çocuk falan.
Anladım.
Böyle şeyler anlamlı, güzel şeyler, güzel mesajlar veriyor. Ama şey yapmıyor, hiç yorulmadım bunları alırken mesela. Film hafifti yani. Hafif ve ağırdı. Yani anlatamıyorum. Hafif ve yoğundu.
Ben o dediğim işte direksiyon çevirme olayı beni çok rahatsız etti.
Ha, olabilir ya.
Ben hani ilk açtığımda hani buram buram böyle kaliteli bir yapım kokuyor.
İlk yarım saat bayağı iyi.
Bayağı kaliteli bir yapım kokuyor ve hani çok şeydi, nasıl diyeyim, doğumu böyle çok abartarak vesaire bir şey yaparak da değil. İşte hani ağır ağır kadın böyle şey oluyor, sancısı geliyor vesaire. İşte herkes ne çok gergin ne çok şey, o olayı kavramaya çalışıyorlar vesaire.
Gergin aynen. Herkesin sakin olmaya çalışıyor falan.
O çok hoşuma gitmişti. Normalde doğum sahnesi izlerken işte herkes ıkınır, bağırır, çağırır, bebek bağırır, işte şeyler bir şey olur falan.
Aynen.
Öyle değildi. Oradan sonra işte bir tık böyle şey yaptı film. Ee, ay ay gitmeye başladı ya işte şu ay bu ay diye.
Aynen.
İşte oraya etkisi, işte ailenin kadına etkisi, işte kadına shaming yapmaları, işte çocuğu niye şöyle yapıyorsun, niye oraya veriyorsun. Mesela bunlar güzeldi, güzel gidiyordu. Sonra bir anda kişi artık kişisel sohbetlere dönmeye başladı. İşte adam kötü çıktı.
Tabii.
Bir adam niye öyle bir çıktı onu çok çözemedim yani.
Yani bilmiyorum, ben kötü çıktı demem açıkçası. Senin yorumuna katıl yani şey demem, yanlış demiyorum da senin yorumuna. Kötü çıktı demem açıkçası ben. Sadece herkes kendi kafasındaki çözüme ulaşmaya çalıştı bence. Çünkü kadın da hani bir yerde gitti başkasıyla öpüşmeye denedi falan. Bu arada öpüştü adam.
O, oraya bu arada okey, oralara kadar diyorum okey. Çünkü hani birbirlerinden soğumaya başlıyorlar ya yavaş yavaş.
Hı hı.
Başkalarını deniyorlar işte, başkalarıyla hani ilişkiye girmeyi deniyorlar işte kadın onunla, adam onunla. Diyor, çok güzel diyor bana, çok güzel gidiyor.
Tamam adam zaten kaç adam zaten kaçmayı düşünüyordu. Seni niye rahatsız etti ki o kadar?
Düşünler düşünüyordu.
Diyordu ya Seattle'a gidelim diyordu. Bir uzun yol yapalım falan diyordu. Kadına ilk başta eşine diyordu.
O, o normal. Ben şey düşünüyordum hani hava değişikliği yapalım tarzı olur ya, böyle bir olay yaşarsın. Kötü bir hadi hava değişikliği yapalım gidelim.
Orada şey diyor işte küçük bir ev alırız sonra oraya bir şeyler ekeriz falan. Hani direkt aslında yerleşmekten bahsediyor orada.
Ya o da olabilir vesaire ama
Hani ben o yüzden o muhabbetten dolayı mesela hani birden Seattle'a işte al parayı bana absürt kaçmadı o yüzden. Adam hatta ön ayak oldu bence o al parayı. Bence de çok keskin bir sohbetti orası, katılıyorum.
ben şey demiyorum ama hani ulan nereden Seattle nereden çıktı değil. Adam niye tek başına gidiyor bu olaydan hani çok kişisele döndü, döndü gibi hissettim o anda işte olayın. Hani bir artık aile mevzusundan adam kötü çıktı. Kadın iyi bir işte kadın kendi halinde takılan bir kadın vesaire böyle.
Ha. Yani evet olabilir. Sondaki ben şeyi beğenmedim. Çocuk olayını beğenmedim yani. <laughs> Niye bir daha çocuk çıktı?
Sonra biraz çocuğu aynen o da, o da kötüydü.
Onu ben bilmiyorum yani.
Ben sadece benim tek sıkıntım işte bunu Sivas'ta da söylemiştim herhalde. Sivas bundan daha özgün bir filmdir de. Hani Sivas'ın da çok iyi bir potansiyeli varken olamadı demiştik ya.
Evet doğru.
Bunun da çok iyi bir potansiyeli varken bence çok sonlara doğru klişeye şey vurdu yani. Yani bir Netflix filmine vurdu gibi geldi bana biraz.
Ben aynen ya onu şey yaparım hani dediğim gibi. Elindeki potansiyel fikri şey falan çok iyiydi. Ben bu arada sırf bir buçuk saat o doğumu izlerdim.
Aynen.
<laughs> Bir sırf bir buçuk saat izlerdim yani o doğumu devam etse.
Aynen.
Ben hatta öyle olacak sandım.
Biraz böyle şey o doğumda böyle Roma'yla şey var ya Children of Women, Children of Men.
Hı.
O filmin tadı yok mu böyle?
<laughs> Vardı evet.
<laughs> O böyle o hava hani o tek çekimlerde o filmler o filmlerde öyle ya biraz.
İkisinin vardı. Hı, aynen aynen.
Çok böyle gerçekçi şey güzel çekiyorlar.
Şey güzeldi ya işte yani.
O vibe vardı.
<clears throat> Nasıl diyeyim, ben bir de filmi açarken Netflix'te hani yukarıda şey çıkıyor ya böyle hani cinsellik, argo, küfür vesaire. Orada cinsel şiddet yazıyordu.
Hmm.
Ben cinsel şiddet yazınca adamla kadın arasında bir şeyler olacak sandım o hani şeyde.
Hmm.
Yani, yani adam kötü biri, kadın iyi biri ve o doğumda kötü şeyler olacak diye bekledim ben böyle hani.
Anladım. Anladım.
Onun tedirginliğine düştüm. Sonra baktım herkes iyi böyle, herkes iyi bir şey yapmaya çalışıyor. Çok mutlu oldum böyle, o ayrı mutluluk verdi bana. İşte beklentiye girmemek lazım.
Ama doğum sahnesinden bahsediyor herhalde cinsel şiddet diye değil mi?
Bir şeyden de olabilir. Sonrasında bir sevişmeyi zorluyor ya böyle aurada.
Yani.
Hanım ablamızın. Ben bu arada hanım ablamızı bayağı beğendim.
Aynen güzel bir kadın.
Şey, Shia LaBeouf nasıl okunuyor?
Shia LaBeouf falan. Ben o adamı çok seviyorum ya.
Shia LaBeouf. Ben bayağı bayılıyorum adama ya.
Çok çok hoşuma gidiyor o adam.
Çok kank kankam ya benim, kardeşim ya benim ya adam.
Oyunculuğu falan aşırı iyi. Bir, bir, bir yani filmin hiç kadrosunu bilmiyorum böyle. İzliyorum. Aa bu da aa aa falan oluyorum sürekli böyle işte.
Ha aynen, filmde herkes tanıyor zaten.
Good, Good Time'da o vardı.
<laughs> Safdie kardeşlerden şey vardı.
Biri biri daha vardı ya.
Benny Safdie vardı. Ee, diğer ablamız e, neydi filmin adı? Bir tane filmde oynuyor yine biliyorum o oynayan avukat ablamızı. Onun dışında ne diyecektim ben filmle ilgili?
Filmle ilgili çok öyle denecek bir şey de yok aslında.
Yani evet. Ama ben dediğim gibi ben filmin en çok şeyini sevdim. Yoğun olup ağır olmaması, yani hafif kalması.
Anladım.
Yani kalorisi yüksek, yenmesi kolay, tüketilmesi kolay bir yemekti.
Olabilir.
Benim çok hoşuma gitti bu. Böyle şeyler izlemek hoşuma gidiyor açıkçası. Keyif alıyorum yani. İnsan işte ve dediğim gibi o mesela havaalanı, havaalanı sahnesi yani havaalanında bıraktığı sahne. Havaalanında mı bırakıyor, tren istasyonuna mı bırakıyor?
Havaalanı ya. Uçak iç.
O sahne bayağı iyiydi lan. Ya bilmiyorum niye o kadar iyiydi. <laughs> Hani hiç konuşmuyor böyle oturuyorlar. Hani düşünsene sen karından ayrılıyorsun, karını terk ediyorsun ve seni karın havalimanında bırakıyor. <laughs> Bu çok şey.
Ya ben bilmiyorum belki hani beklentimden dolayı bu, bu kadar şey olmuştur. Ben film ilerledikçe ha bu şeyle ilerleyecek tarzı bir şey büründüm böyle kendi kendime. Çok beklemediğim bir şey çıkınca bu sefer orayı da sevemedim anladın mı? Ve her yer bende bitmeye başladı bir anda böyle.
O, tabii an, biliyorum o da şey aynen aynen. O bir kere bir kere motivasyon kaybı yaşayınca o gerisi geliyor zaten, onun farkındayım.
Tık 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 gitti yani böyle. Aynen. Böyle kapatsam falan oldum bir süre sonra. Sonra dedim boş ver.
Aynen. Ev sahnelerindeki o dinamikler çok iyiydi. İşte dediğim gibi hani iki tane ev sahnesi var zaten. Bir yani doğum sahnesi, bir de ondan sonra toplandıkları bir sahne var.
Hı hı.
O toplandıkları sahne de mesela evi çok evi çok iyi kullanıyorlar yani.
Mesela aynen.
Bu, biz yapamadık. <laughs> Biz boğulduk evde.
Şey bu şey ne diyorsun ya? Doğumun bu kadar şey olmasına. Doğumda bir sorun çıkıyor ya.
Tamam.
Ulusal bir sorun, ulusal sorun oluyor herhalde şey değil.
Yani ülkede çok gündem oluyor. Bir eyalette diyelim.
Ülkede gün normal mi bu? Mesela normalde olmuyor mudur mesela her ay bir tane çocuk doğumda ölmüyor mudur?
Olayın bu kadar olayın bu kadar normal olması sebebinin ev gebe, ev doğumu, o artı bilinmeyen bir gebe yani şey yardımcı gebenin yapması.
Anladım.
Hani ihmalsizlik doğuyor işte.
Anladım.
İnsanların aklına normalde ev doğumu şu zamanlarda normal bir şey değil bildiğim kadarıyla.
Anladım. Ben hiç bilmiyorum.
<laughs> ben, ben doğurmadım daha önce.
<laughs> Ben yokum ben sana soruyorum.
Ben öyle anladım yani ya da öyle biliyorum. Ev doğumu normal bir şey değil. Yani ilk defa duydum, hatta filmde ilk defa duydum.
Ülke gündemine gü- oturuyor ya bir de böyle bayağı işte insanlar biliyor gibi.
İşte ya ondan sonra asıl gelmesi gereken gebe gelmiyor. Ebe gelmiyor, gebe ne?
Hı, aynen.
Ebe gelmiyor.
Barbara.
Bu sefer olay şeye dönüyor işte, ihmalsizlik mi var, ne oluyor burada? Arda arda bir hatalar silsilesi falan. Bir bebek ölmüş. E bir de biliyorsun Amerika böyle şeylerin çok başına hani hak hukuk meselelerinde çok dikkate alıyor her şeyi.
Hı hı.
Cinayet falan.
Doğru, aynen orada sonra takıyorlar.
Ama yani bilmiyorum, unlucky'lik.
Ama şey güzeldi yani o filmin işte doğumdan sonra böyle ağır ağır sorunların büyü- çıkmasına işte hani kimse takmamaya devam başlıyor.
Ve kartopu efektiyle yavaş yavaş büyüyor her şey.
Aynen o çok hoşuma gitti. Ben işte, işte onu bekliyordum. Kartopu efekti olsun ama kişisel hani kişisel so- sorunlar değil yani işte adamın şerefsiz çıkması o vesaire. Böyle şey olsun hani ne bileyim kadına mesela şey kadın çocuğumuzu niye işte şey yapıyorsun, eğitim amaçlı veriyorsun. Her, her neydi kimsesizler şeyine mi görmesini istiyorsun herkes gibi vesaire böyle o kısımlara girmesi. İşte ne bileyim toplumsal şeylere de bir tık böyle değinmiyor ya hafiften hafiften.
Hı hı.
Güzeldi yani o kısımlar sonra bir tık şey oldu.
Evet, doğru söylüyorsun. <clears throat> Aynen o işte şeyi yine aynı şeyi söyleyeceğim ama çok smooth ilerledi her şey.
Anladım anladım.
Çok yumuş, yumuşak ilerledi. Hani sorunlar birden ele vermedi. Ben mesela hani bir ay sonrasına geçti ya direkt. Zaten bir hemen anlayamıyorsun zaten çocuğun ölüp ölmediğini. Ben şeyden, şeyden yola çıktım.
Aynen sonra duygu vermiyor. Ama öldü dedim ben zaten yani direkt.
Ya ben şeyden yola çıktım. Bir ay sonrasında anlatıyor hemen işe gidiyor dedim. Çocuğu olan bir insan işe gitmez. <laughs> Oradan yola çıktım. Sonra dedim mesela hani <clears throat> hani birden mesela işte kocasıyla birden o bir ayda mahvolmuşlar gibi bekliyordum.
Hmm.
Sonraki bir ayda. Ama baktım yavaş yavaş işte bugün bugün ne yaptın?
Gayet de güzel geliyor, smooth geliyor. Ben işte o smoothluğu şey yapmasını.
Nasıl gidiyor aynen falan vesaire.
Neyse. Artık daha konuşup tekrar geliriz.
Vesaire vesaire bu kadar. Diyeceklerimiz bu kadar bizim filmle ilgili.
Aynen.
Sizin filmle ilgili yok.
Puanlama yapmaya gerek yok herhalde.
<laughs> Sizin filmle ilgili görüşleriniz neler, yorumlarınız neler? Onları da yorum bölümünde belirtirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bitti.
Yetti.